Herkese selam, ben Volkan. Fakat çoğunuz beni Dino olarak tanıyor. Her neyse, bugünkü videonun konusu eğer Monkey Wrench serisinin resmi bir Türkçe dublajı olsaydı nasıl olurdu? Hangi karakterler kimler tarafından seslendirilirdi falan filan. Bu arada videoya geçmeden önce şunu belirteyim. Bu video benim fikirlerimden oluşmaktadır. Yani hangi seslerin benim için hangi karakterlere uyduğudur. Eğer bu karakterler için farklı seslendirme fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi çekinmeyin. Ayrıca bazı karakterler için birden fazla size uygun bulabilirim, onu da söyleyeyim. Neyse, daha da uzatmadan videoya geçelim.
Üzgünüm Eggman. Bir kazaydı. Böyle bir şey bilerek asla yapmam. Sen de çamur atabilirsin. Bu ne gereksiz bir soru. Neden bana onu soruyorsun? Onu haftalardır görmedim. Onu yenmek mi? Ha, pek öyle düşünmüyorum. Geçen defaki mücadele tam bir kasırga gibiydi. O zor bir rakipti.
Tabii ki sana güveniyorum Müdrik amca. Ama sen de bana bir söz ver. Bu iş bittikten sonra bir daha hiç ayrılmayacağız. E, Su, Solin? Bu, bu nasıl olur? Of, ben ne yaptım? Hayır, kendimi toparlamalıyım. Buraya kadar gelmişken vazgeçemem. Her şey benim elimde.
Ama, ama soluyla vurdu. Güçsüz koluyla.
Tabii bahsettikleri gibi efsanevi cileleri de benim olacak. En azından topraklarımızı savunuruz ha.
Hadi ama ben evinize gelip eşyalarınızı kırıyor muyum çocuklar? Ha, dur biraz kötü örnek oldu. Bunu her fırsatta yapıyorum. Tamam, bir göz atarım ama sadece yarın sabah uyandığımda Tails'ı küvetimde bulmamak için yapıyorum.
Rehsene de her zaman söylerdim zaten o kel çocuğun yaratığı bir başka diye. Çok yaklaşmıştım, başaracaktım. Gabi bu kez başardı diyecekti herkes.
Önce yumrukla, yumruklarken sorgula. Bu işi ya zor yoldan yaparız ya da e, ya sadece zor yoldan yaparız. Ben işimi bilirim. Zumzuğu yersin. Plan mı? Plana ne gerek var? Vur, kır, parçala. İşte bu.
Senin için bir sürprizim var Ege. Parçacık hızlandırıcını buldum ve köyden alınan diğer şeyleri de geri getirdim. Bu kötü olmadığımı kanıtlar. Senin külüstür Eggmobile'ini oda boyunca çekebilirim. Tabii tek seçeneğimiz buysa.
Hepsini ezip geçeceğim. Vaaza hiç gerek yok. Kırık kemiklerin verdiği ders unutulmaz. Güzelmiş. Birkaç tane de hediyelik alayım bari.
Bay bay. Ama pırıltılarla renkler de sana çok yakıştı. Özür dilerim. Sonunda mutlu etse bile güzellik hep acı verir. Pis, pis uzay ejderi, pis.
Ben seni yenmekten bıktım, sen karşıma çıkmaktan bıkmadın. Senin cillen daha güzelmiş. Onun için fazla hırpalamayacağım. Ne fark eder? Seni de yeneceğim nasıl olsa.
Sus artık şaşkın. Senin varlığınla yeterince rahatsız oldum. Şaşkınlar. Bu kadar yardıma rağmen Sonic'i yenemediniz. Size nasıl yapılacağını göstereyim. Senin saçma el becerilerin tüm kirpi ırkı için bir utanç kaynağı. Ve bu yüzden cezanı çekeceksin.
Bana güvenmiyor musun? Dengim olduğunu düşünüyorsan şansını dene bakalım. <laughs> Elini korkak alıştırma.
Bu kez o kadar şanslı olamayacaksın Abuz. Ben Fenna'yım. Fenna benim ikiz kardeşim.
Hazırım ama içim hiç rahat değil.
Hey! Beyblade mücadelesinde iki taraf da eğlenmelidir. Zorbalık yaparak dövüşenler asla gerçek Beyblade'çi olamaz. Hiç sorun değil koca adam.
Bana söylediklerinin hesabını vereceksin. Eggman'in beni tuzağa düşürmek için kayıtla oynadığı belli. Eggman'in beni kolay kandırmasına izin vermem. Eggman, dışarı çık seni korkak. Halinize bakın, oyun kazanılmış gibi kutluyorsunuz.
Ben savaş çıkınca ata binmem general. Ben ata binersem savaş çıkar. Peki ya Rehsen'in Kayre'ye yardım ettiğini ve Cihan'ın yanından uzaklaştırdığını söylersem?
Haberleriniz sizden önce geldi çocuklar. Görevinizi başarıyla yerine getirdiğiniz için çok mutluyum. Zaten başka bir ihtimali hiç düşünmemiştim.
Etrafına bir bak. Artık kral değilsin. Artık hiçbir şey değilsin.
Şimdi dürümü tersten yedireceğim size.
<laughs> Justin Bieber, sana Justin Bieber dedi. <laughs> Sen Francis değilsin.
Seni bu sıcak çikolata fabrikasına kadar izledim iki yüz ve şimdi hakkından geleceğim.
Her neyse, neden kralın teklifini kabul ettin? Müsabakaları tarafsız arenalarda da yapabilirdin.
Ya demek öyle. Yani illaki Rey sen gel ve cillemi al diyorsun ha? Çok erken karşıma çıktı. Umarım bu kadar çene çalmayla biraz zaman kazanmışımdır.
Gözlerinde sadece korku olan küçük bir çocuk. <laughs> Veliahtmış. Sen mi Ezaki kralı olacaksın?
Seni ben aklamayacağım. O haklayacak.
<laughs> O iyiydi. Resmen yakıyorsun Thomas. Aa, yanma demişken manita da yapmışsın. Bir adı var mı yoksa ona aramızda sivil kayıp mı dese?
Yaklaşma seni canavar. İlk fırsatta seni delik deşik edeceğim. Bir adım daha atma. Peki. Daha fazla düşmana ihtiyacım yok.
Acı, zevk, huzur. Her ölümün ayrı bir güzelliği var. Yok oluşun keyfine var. Geber. Zamanın çoktan doldu. Fani bedeninden kurtul.
E ne düşünüyorsunuz? Sizce hangi sesler uymuş, hangi sesler uymamış veya hangi sesler başka karakterlere uyardı? Düşüncelerinizi bekliyorum. Ayrıca eğer bu videoda geçen Monkey Wrench serisini izlemediyseniz ve izlemeye de kararlı değilseniz olacaklardan Google Play Store sorumludur. Neyse hadi bye.